Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şey yapacağız. Arkadaşlar bugün yıldız bileti aldım arkadaşlar. Arkadaşlar yıldız bileti aldım. Bu videoyu ben şey yaparak yayınlayacağım yani. Videoyu düzenleyerek yayınlayacağım tabi. Edit yapacağım bayağı. O yüzden sürecek video bayağı. O yüzden de arkadaşlar bir sürü gen yükseltme yapacağız arkadaşlar bugün. İlk olarak Beckham'ımızı alarak başlayalım. 3, 2, 1. Geliyor. Tots. England. Sağ kanat. Manchester United ve David Beckham. Hemen şey yapalım. Ekran resmi ve ekran fotosu aldım. Tamam. Şimdi hemen şuradan Tots oyuncusunu açalım. Tots yıldız ve bakalım. Hadi bakalım. Hindistan. Dandik oyuncu kesin. Kaç? 90 üstüne yuh diyeceğim. Hah değilmiş. Abdul Samad. Samad da. <laughs> Hemen buradan yıldız 70 artı 4 oyuncudan yola gider miyiz? Aha dondu. Yola mı gidecek acaba? Yola mı gidecek acaba? Yok, yol gitmedi. Yola gitmedi. Geçmişiydi Gradel. Wise. Pennywise. Aha. Yola gider miyiz? Yola gider miyiz? Hadi bakalım. Ya donma bir kere. Ay internet bayağı kötü. Şu paketi açtıktan sonra ben bir interneti yenileyeceğim. Tamam, adan geldi. Tamam. Kapat. Aç. Aç. Açıl. Dur. Geliyor mu? Sorun. Gel. Gel. Tam geldi. Dedik. Ve tamam. Oyuna tekrar giriyor herhalde. Ama sıkıntı yaşandı ya. En sevmediğim şey videoda sıkıntı yaşanması. Hadi bakalım Yıldız Bileti tekrar girdik.
Oyuncu yok ve Carlos Alberto. Hemen açalım Carlos Alberto'yu da. Hangi takım Alberto acaba? Sabek. İkon. Bu Brezilya ikonuymuş. Hemen zaten burada kalan bir şey yok.
Disconnected.
Anam. <laughs> Şey sesi geldi ya. Hoparlörün sesi. Ve oyuncu kanalı için açtık orayı da direkt Olimpik, FIFA Points, Liga falan filan işte bayağı fazla 1200 yedek fişi. O zaman arkadaşlar biz bu paraya çatır çutur yere yiyelim. Yer yiyelim. Ay kafa gitti. Hemen Beckham'ı ilk olarak Beckham'ımızı kadromuza koyalım. Beckham'a hemen bir derece basalım Beckham'a. Hemen Tots girdik. İlk önce topluluk ödülü La Liga puanını harcayalım ilk. Arkadaşlar buradan. Onda 4. Arkadaşlar buradan Vinicius istiyoruz. Yani Vinicius'a kadar gideceğim. Gitmek istiyorum ben buradan. Tabi. Vinicius'a kadar giderse Vinicius'a kadar giderim. Vinicius. Hayır, şu Tots biletini alalım. Hadi hızlı biraz. Tamam. Topluluk ödüllerine girdiğimizde şurada gösterecek kaç var? 9950 ve Coady geliyor mu? Coady. Coady ve Coady geliyor. Coady geliyor arkadaşlar. Coady geliyor. Wolverhampton. Coady. Coady geldi. Şuradan 28.000 özel 2000 Tots bileti geldi. Benim kaç Tots biletimiz? Hep şaşırdım ya. Kaç Tots bileti? 3690. Hem Premier Lig'e girelim. Girelim. 6800. 6800 kaç ediyor? 6800 2000 2200. Hemen gir şuraya 22. 1200 800 tamamladığımızda 9000 oluyor ve Bruno Fernandes geliyor. Bruno Fernandes geliyor abi.
Tamı tamına 9000 şeye Bruno Fernandes. La yanlışlıkla geçtim. <laughs> Şuradan 2000 TOTS bileti ödümüzde alalım. Hemen Premier Lig TOTS biletlere. Bundesliga'ya girelim buradan. Bundesliga'da hiçbir şey yok maalesef. Yani buradan şunu alacağım. Ya. Ben yanlışlıkla yanlışlık yaptım. Oradan Frimpong'a gelecektim aslında. Yanlış gittim. Hemen şuradan kaç tane var bizim şey? La Liga 3400. 34 yazalım şuraya. 34. Tamam. 3400 geliyor. Arkadaşlar. Hemen tamam diyelim. Hemen şurayı da herhalde ikisine yetmez, sadece birini alabiliyoruz. Ödül 17. Şimdi kadromuza bir gen yükseltmemizi yapacağız ama başka bir şey var mı? Görevler kısmında var. Dur, şunu çek şuraya. Aksiyon dolu bir paket var. Hadi bakalım. Şimdi TOTS FIFA Points 200 var. TOTS yedekler kısmındayız. Yedekler kısmında buradan Premier Lig mi açsak? Çünkü Premier Lig'in oyuncuları daha pahalı. Gerçekten daha pahalı. Premier Lig işimize yaramıyor ama 3000 1000 gerekiyor. Başını biz La Liga ilerleyeceğimiz yerden açalım. İlerleyeceğim yerden kaç tane? 12 tane galiba. Bir yok, 12 tane değil. Kaç tane olduğunu bilmiyorum ama açalım hemen. Şu La Liga yedek oyuncusunu alıyoruz. Mutlaka. Hemen Borja Iglesias geldi. Iglesias. Ben öyle okuyorum. Yanlış okuyorsam yanlış mı düzeltin. Ve Toprak. Kerem Toprak galiba. Hemen iki paket daha alınca La Liga yedek oyuncusu alıyoruz. 5000. Bunu da açalım. Ve oha, Tots. Arjantin. Meo kim? Treo. Trejo veya Treo. Açalım bir tane daha ve Çok 3 tane geldi buradan. İlk önce Tots bileti, sonra La Liga yedek oyuncusu. Team of the Season. Ve La Liga yedek oyuncusunu açıyoruz. Kim çıkıyor? Fransa. Stoper. 80 Le Normand. Yani çok güzel bir oyuncu değil. Ama iş görür mü? Görmez. Zaten satacağız. Veya basacağız. Hemen şuradan şeylerimize basalım şuraya 500. Ve arkadaşlar hemen kadromuza yükseltmeyi yapalım. Bayağı da paramız var şu an. 250 olmuyor. Arkadaşlar normalde kadroma forvetine çok iyi bir oyuncu gelecek. Hemen yükseltmemizi yapalım. 8 diyor. 101 hala ama Foden'ı bir basalım. Çalıştır. Bas. Meo. De 339, vay vay vay. 95 Bruno Fernandes. Yanlış okumuyorumdur inşallah. Şimdi Ruben Dias'ımızı çıkartalım. Onun yerine Coady'mizi koyalım. Coady hangi ayakta? Sağ ayaklı, tamam. 101 hala ve çalıştır dediğimde yok, antrenman seviyesine dur. Kimin antrenmanını aktaracağım ben? Ha, başka birini aktaralım ya. Düşük genli birini aktaralım. Bu Vino Carvalho diye biri. Hemen Coady'ye basalım. Coady transfer. Coady'de 95 gen oldu. Oldu. 102 gen. Evet, 39 milyon. 78 kimya hala. Kimyayı takmayın siz.
Ruben Dias çalıştır. Antrenman seviyesi aktar. Ve Beckham. David Beckham. 140. Nasıl 144 ya? Bayağı abarttın. Yay. 103 olur. Olur. 102 hala nasıl ya? Sağ bek değiştir dedim. Carlos Alberto. Arkadaşlar bir dakika videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar geldim. Ben kadromda Carlos Alberto'yu kullanmayacağım. Onun yerine Firmino diye bir sağ bek kullanacağım. Yine bu etkinlikten. Firmino'yu ya Bundesliga kısmında alırım ya da şey yaparım. Parayla alırım şeyden, pazardan. Hemen Carlos Alberto'yu sokmayacağız. Onun yerine Carlos Alberto'yu satacağız hızlı hızlı. Hızlı olalım. Hemen. Hemen Carlos Alberto sat. Açıl. Aç kapıyı Aras Kargo. Evet, satılacak. Şimdi başka Lenormand para ediyorsa satarız. 500 bin. Satıldın. Hoffman. Nasıl ya? Kim? 551. Çok güzel. Bu da satılır. Hoffman'ı alan var mı? Yok. Alan hiç yok. Tamam arkadaşlar. Hemen şuradan bir de şey yapalım. Kimi vardı bizim? Şey de satamıyorum. Foden'ı. Fodik. Diğer ilk 11'lerim arkadaşlar. 103 şu an ama kadromuz şey olacak. Daha baya baya yükselecek kadro. Bruno Fernandes sok şöyle. Hem başka bir oyuncu şimdi kimi alacaktım? Benim bir hemen şuradan Fernandes'deyim. Şu an aynı zamanda. Dur. Bir saniye. Pazara gir. Hayal kadrom diyelim ve oyuncularım dediğimizde Foden nerede? Foden'ımız. Videoyu uzun tutmak istiyorum arkadaşlar. Daha uzayacak. Hatta arkadaşlar gen yükseltmeler 2 falan gelecek. Bayağı gelecek gen yükseltme. Hala satılmadı mı? Hayır. Ucuza satmak istemiyorum.
Arkadaşlar şimdi bir bakıyorum istediğim kadroya. Kadroda herkes şey acaba şimdi kaleyi mi alsam yoksa forvet mi, başka bir şey mi alsam ya da. Arkadaşlar hayal kadromda Araujo'yu da alabilirim. Şey de alabilirim. Ben ilk Casillas'ı alayım kaleye. Yani kalecim biraz kötü. O yüzden Casillas'ı alalım. 97 yapacağız zaten. 97'lik Casillas olacak arkadaşlar. Aa, Casillas şu an alabiliyorum. Dur, Casillas alabiliyorum. Cas yazalım. Kas. Kas yazınca direkt Casillas çıkıyor oraya. Dedik ve alıyoruz. 8-9 milyon civarında Casillas. Emirlerim. Satın alındı. Casillas. Casillas satın alındı arkadaşlar. Satılmamış hala ve Casillas'ımızı, video bayağı uzun oldu. Casillas top hakimiyeti nasıl ya? Git. Bir git. Oyuncular. Nasıl ya? Casillas'ı bile aldım ya. Bu takımın 103 olması gerekiyor. Yoksa başka şeylere başvuracağım. Transfer 48 dedik ve Casillas 97 bakalım. 103, hadi 103. Yok artık LeBron James. Gerçekten yok artık LeBron James. Uzun pas kim? Bunu geliştirmeyeceğim. Bitiricilik. Hayır, bunu da geliştirmeyeceğim. Abi kimin şu bir numara? Casillas dur. Casillas'ı biraz geliştir, geliştir. Hemen geliştir. Sıfır paramız kalacak herhalde şu an. Hızı 10 yaptık. Ama artık bak ol. Ve 103 gen. 103 gen oldu takımımız. Varsayılan de kaptan Casillas olsun. Casillas sol ayaklı mıydı ya? Ana.
Bruno Fernandes daha iyi. Sol korner. Bruno Fernandes olsun. Sağ korner. Farklı bir yok ki. Penaltı. En iyi Neymar. Değil mi? Penaltı 104 Neymar. Takımımız 103 oldu arkadaşlar. Çok iyi oldu. Sonraki videoda görüşürüz. Hepinize bay bay. Daha bir sürü geliştirme yapacağız. Bay bay.